Fırıncılarda Ramazan yoğunluğu yaşanıyor. Halkın ekmek ve pide ihtiyaçlarını karşılayan fırıncılar günü hem oruçlu hem de yoğun bir mesaiyle geçiriyor. Yoğun ilgi gören ekmekler taş fırındakiler ayrı, elektrikli fırındakiler ayrı satılıyor. Çeşitlerinin yanında fiyatları da farklı.
Varımız أنواع somunlar, mudavvar, papatya, baston, fısqa, gülümüz vardı, bir de pide varımızdı, sütlü somunumuz var, daha poğaça varımızdı, simit var. Günde sabah saat 5'te başlarlar işe. Saat 8 sabah somun başlar çıxmağa. İftara yaxın durar, iftardan sonra yenə də başlar.
Fırıncılar iftar sonrasına kadar açık kalıyor.
Çok çok rağbeti, sıcak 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 isterler yani. Hem iftarda işte iftardan sonra da böyle koyarak kisəlere gəlir yaparlar yani. Biz iki növ somunumuz var. Biri arpadır, %80 arpadır, %20 kepektir. Bir de beyaz somunumuz var, sıfır somun, sade yani işte.
Ramazan ayında ekmek türlerinden en çok hangisi tercih ediliyor?
Somun arpa unu. Ömrümüz kimi yani iyiydi, çok iyiydi. Çok enva yapırlar. Ha, arpa, buğda, pide, çok envalar var. Yani bu vakitte bu iyi vakitti. Sıcak çıxar, aparıq.
Vatandaşlar en çok elektrikli fırınında üretilen ekmek çeşitlerini tercih ediyor.
Akşamüstü memleket yani en çoxu gələr buradan sıcaq somun alar. Yani en çoxu iftar üçün, bəzi də sühür vaxtı için alırlar. Uşaqlar məsələn küçüklər sevərlər. Böyüklər baxırsan, böyük oldu ömürdə baxırsan ayrı şəkil alırlar özləri için. Yani o kadar da hər birisi bir şəkil istər. Hepsindən vardı burada da yani. Küçük olsun, yumrulardan olsun. Güzel yani bir dadlıdır yani hakikaten yani biz neçə edelim. Arpa malı da vardı.
Bazı vatandaşlar taş fırında üretilen ekmekleri tercih ederken bazıları ise elektrikli fırınlarda üretilen ekmekleri tüketmeyi tercih ediyor. Nur Eyüp, Türkmeneli Televizyonu, Kerkük.